Gel abi beni bir çek bakak. Bir parça şurada var dedik. Başka yerde yok dedik ama bir beni çek abi. Sıkıntı olmaz. Tamam. Videom çok yok ya. Bu cihazda çok videom yok.
Bak şu ağaç tek burada bak. Bu ağaçların içinde su tek.
Abi gene bakayım. Uzaklaştın ya orada.
Suya gitmez değil mi?
Su modu da var.
Bu su mu?
Yok. Su modu da var yani. Altın dörde bakıyorum. Altın bir tık tepki yok bak. Başka mod bakayım. Gümüş. Bu tarafa gitmiyor gümüş.
Bulamak mı yerini?
He?
Bulamak mı yerini?
Bulurum. Cihazın işi bulmak zaten abi. Dedim mi?
Bilmiyorum, bir bak bakalım. Gümüş nereye kadar gidiyor?
Dur başka burada ne var? Bakayım. Bronz, bakır, fosfor, kurşun, su.
Nereye götürürsün?
Bak. Şöyle tuttuğum zaman
Su.
su. Tek tuttuğum zaman şeklini çizer. Nasıl yarıktan gidiyorsa onu çizer gider. Karşıda da baksan şöyle. İçinin yarını göster gider abi bak. Su gider, başka yerde su çıkan yer varsa orada seni gösterir bulur abi.
Bulur.
Ya belki bir yerde su var bak.
Burada su var. Su çok buralarda.
Bak. Şurada çok, şurada daha şey. Yol. Toplanmış bak bura. Gidiyor.
Altın gümüşe bak ya.
Elmasa bakıyorum.
Ulan elmas da mı var yok?
Arama yapıyor şu an. Şeyde buldum Maraş'ta. Var videosu. Açacağım bunu. Çıkartacağım, göstereceğim. Arama yapıyor bak. Frekansa geçeyim mesela. Aramak istediğim bir özel frekans varsa abi. Şu an kaçta? 2110. Hiç tepkime yok.
Ne o?
Ben de bilmiyorum. Yani istediği frekansı, kafana takılan frekans varsa onu yazıyorum buraya abi. Arıyorum. Veya dediğim gibi mutluluk çubuğu ettik ya abi.
He.
Sinir yapıyor, kriz yapıyor, sağlığa iyi geliyor, her türlü frekans var bunda.
Şimdi gümüş nereye gidebilir?
Dur geçeyim abi. Bakayım gümüşün gittiği yere.
He, bir bakalım bakalım.
Ulan
Allah kullanıyor diye biliyorum. Dedim ya açmadan bilemem.
Burayı veriyor abi. Gel be abi.
Oranın alt tarafında yol var. Bir geç bakalım. Geri yukarı mı atıyor seni?
Bak burada da şey var. Bak bu çalı şeyde veriyor bak.
Tamam, o çalının altı boş bak.
Kaya var abi.
Çalının altı boş diyorum. Seni geri yukarı atıyor mu?
Bak şu kayayı da bir göster abi. Çalının bir yerinde abi. Tek de olabilir, küçük de olabilir, büyük de olabilir. Tam üstüne geldiğim zaman görebilirim. Küçük mü büyük mü? Ya bak buraya gel abi istersen. Bak buraya taş yığma. Göster abi.
Buradan atmışlardır ya.
Taş atmışlar yani.
Atmışlardır.
Ben buraya gelmedim yani bak. Olabilme ihtimali yüksek mi değil mi? Değil mi? Kusura bakma video çek.
Başka bir şey yok bunun.
Yok abi boş. Şurayı.
Gel gel, ne yapacaksın orayı?
Cihazın reklamı oluyor hem bu arada.
Hem reklam yapıyorum hem videosu çok yok ya bunun yine. Şurada bir yere veriyor.
Böyle yerlerde buraya kepçe girmiş.
Kepçe girmedi lan.
Belki biri bir şey düşürmüş de olabilir değil mi?
Bir de topundan buraya girmiş.
Dikenli.
Girmedi be.
Bak taşlar hep sonradan yuvalanmış.
Yuvalanma değil.
Taşlar yuvalanma değil mi? Sonradan değil mi?
Bak şu normal bir şey değil yani şurada kaya. Değil mi abi?
Kaya çok öyle ya.
Yok burada bir şey yok abi. Kapatayım ben. Reklam yapayım. Video çekeyim. <laughs> Her şeyi yapayım değil mi abi? Allah'a emanet.